Bak açıyor mu? Kaçtır arıyorum, açıyor mu?
Açmaz tabii. Meşguldür benim annem. İlk göz ağrısı evleniyor bugün. Düğün telaşı vardır onun. Ama ben de Ceren'sem. Gidip o düğünü başlarına yıkmaz mıyım babaanne?
Sen nereye gidiyorsun acaba? Boşuna mı bekliyor bunlar başımızı? Agah Bey ipimizi sıkı bağladı bu sefer.
Cemre Hanım'a düğün dernek. Ben burada yasaklı gelin.
Senin gelinliğin mi kaldı kimsenin nazarında? Bak kocanı postaladılar gurbet ellere. Amcalık da bir yere kadar. Onca kükredi, gürledi. Bak nasıl sahiplendi sonunda oğlunun karısını Agah Efendi. Has gelinini koydu başının üstüne. Değil seni, bir ata olarak, bir büyük olarak beni çağırmıyorlar, beni.
Agah Bey, Cerensiz olmaz. Şimdi ablasının düğün yemeğinde kardeşini dışlamak olur mu hiç?
Şimdi beni konuşturma Seher Hanım. Her şeyimiz çok normaldi de düğünümüz normal olacak, öyle mi?
Biz seninle bu işe çocuklarımız için, hepimiz için, herkes için yeni bir başlangıç olsun diye girişmedik mi? Yani başımıza gelen onca musibetten sonra, hele o hepimizin yüzünü kızartan babalık testinden sonra, şimdi benim Ceren'imi dışlamak, o sofraya oturtmamak hem kalbini hem gururunu yerle bir eder. Bak bu düğün hem kızımın yuvası için hem de abla kardeşi yeniden kaynaştırmak için bir fırsat. Benden bu fırsatı esirgeme Agah Bey. Hem bir Ceren değil ki, babaannesi de var. O bizim büyüğümüz, atamız, bir de toprağımız olacaksın. Yakışır mı onu saymamak? Yok, benim içime böylesi sinmez.
Tamam. Haklısın. Büyü saymamak olmaz.
Hı. O zaman ben gideyim yanlarına, gönül.
Yok, sen uğraşma. Ben hallederim. Aklım Nedim'de kaldı doktor hanım. Kusura bakmayın, bu gece de gelemeyeceğim ben. Nasıl aslanım? Her şey yolunda mı?
Evet Agah Bey. Her şey yolunda. Nedim gayet iyi. Ben de şimdi ilerleme raporunu kaydedecektim.
Ne güzel. Ben ne zaman dinlerim o kayıtları?
Dinleyemeyeceksiniz Agah Bey. İyi günler.
Emin misiniz Nedim Bey?
4 Kasım 2019 Pazartesi. Nedim Karaçay, rehabilitasyon çalışmamızdaki 3. haftasını dolduruyor. Daha bir ay olmadan kat ettiği yol büyük. Aslında yıllar önce çıkması gereken bir yolda yürüyor. Bu yüzden attığı adımlar hızlı. Bazen fazla hızlı. Ve bu onun için duygusal ve fiziksel olarak büyük riskler taşıyor. Gel.
Kusura bakmayın doktor hanım, rahatsız ettim. Nedim Bey'in size söylememi istediği bir şey var.
Hayır Nedim. Hazır değilsin.
Doktor hanım benim içim rahat etmedi. Biz bu gece ufak bir düğün yemeği veriyoruz. Malum. Benim oğlanın düğün yemeği işte. Biliyorsunuz. Şimdi bakın ne diyeceğim, Nedim'im olur da akşam amcam nerede falan der. Konuşmak falan ister. Siz bu gece onu oyalayın. Beni aramasın. Şimdi bir şey duyar eder, şey olmasın çocuk.
Gel.
Şeniz Hanım, ben şey diyecektim.
Agah nerede Nurten?
Çalışma odasında efendim. Beni de şeye gönderiyor da.
Git. Nurten nereye gönderiyorsa git.
Ay aklımı aldın ya.
Ha, aklın başındaydı yani ben gelmeden önce.
Ne var ki bunda yani ben öyle şey... Organizasyona bakıyordum ben. Ne var bunda?
Ha, gördüm ben senin organizasyonunu. Bir haftadır da sürekli görüyorum zaten de pek hoşuma gitmiyor.
İyi. Madem bir haftadır hoşlanmadığımız şeylerden bahsediyoruz. Şu bir haftalık düğün telaşının içine dalmadan önce nerede kalmıştık? Bir hatırlayalım bakalım. Korkma korkma. Asayiş Berkemal. Saftoron karın gelinliğini giyiyor.
Damla bana bak.
Bakıyorum. Bakıyorum ama cevap alamıyorum. Hani sen hunharca aptal yerine koyup çok utandığın karın için bir şeyler yapacaktın. Bu muydu yani? Düğün mü yapacaktın?
Kendini kurtarmak için beni suçlama. Şu düğün telaşı bitsin. Konuşacağız seninle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.